Retina hastalıkları neden olur? O kadar geniş bir konu ki bu. Retinada binlerce hastalık var. Bunların başında retina yırtıkları geliyor. Retina yırtılınca ne oluyor? Göz içi sıvısı vitreus yerinden ayrılıyor. Ayrılırken ışık çakmaları oluyor ve incelmiş yerlerden yırtılmalara sebep oluyor. Şart mı? Olmayabilirdi ama olursa bu yırtıkların etrafının lazerle tedavi edilebiliyorsa, eğer retina kalkmıyorsa lazerle tedavi ediyoruz. Ama kalkmışsa retina dekolmanı gelişiyor. Retina dekolmanı gelişirse bu sefer ameliyat etmek gerekiyor. Göz içine girmek gerekiyor. O sıvı alınması gerekiyor. Düşmüş duvar kağıdı, onu yerine yapıştırmak gerekiyor. Yırtığın etrafını lazerlemek gerekiyor ve göz içine gaz veya silikon vermek gerekiyor. Bu ameliyatlar son derece sofistike, son derece zor ve son derece tecrübe gerektiren ameliyatlar. Tabii başka ne var? Diyabet hastaları var. Diyabet hastalarında kanamalar oluyor. Onların temizlenmesi var. Makülada delik oluyor. Onun kapatılması var. Epiretinal membran dediğimiz makülanın üzerinde zar gelişiyor. Onların tedavileri var. Hipertansiyona bağlı damar yırtılmalarına bağlı göz içinde kanamalar oluyor. Onların tedavisi var. Veya göz içi enfeksiyonları var. Ön segment hastalıklarına bağlı, yani kataraktı, glokomdu, bu tip ameliyatların komplikasyonlarında göz içine parçalar düşüyor. Onların temizlenmesi var. Göz içi enfeksiyonlarının tedavisi var. Yine onun temizlenmesi var. Göz içi yabancı cisimler, işte kurşun, cam, tahta parçası, taş parçaları, bunlar çok büyük ameliyatlar ve çok tecrübe gerektiren ameliyatlar.